Bir gün genç kızlarımız, küçük evlatlarımız idman yapıyorlardı. Filenin Sultanları Eda Erdem Kütüphanesi yapacağız dedim. Kızımızdan bir tanesi dedi ki hayır, biz onu istemiyoruz. Acaba dedim bir yanlış mı yaptım? Biz filenin sultanları değil Atatürk'ün kızlarıyız dedi. Atatürk'ün Kızları Spor Kütüphanemiz hayırlı uğurlu olsun. Ben konuşan değil de yapan tarafımı çok seviyorum. Bu ülkenin toprakları yeni Aziz Sancarları yetiştireceği gibi yeni sporcuları da yetiştirsin istiyoruz.